Kadına şiddetin son bulması için AK Parti imza kampanyası başlattı. AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkezi tarafından başlatılan Kadına Şiddete Hayır imza kampanyasına Elazığ'dan da büyük destek verildi. Temayül yoklamasının yapıldığı Yakup Kılıç Spor Salonu'nda stand açan görevliler, kadına şiddetin durması için binlerce imza topladı. Gençlik Kolları Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Gökhan Varol, Gençlik Kolları tarafından başlatılan Kadına Şiddete Hayır kampanyasına destek verdi.
Biz de varız. Kadına yönelik her türlü şiddetin acı ve ızdırap veren, yaşam hakkını tehdit eden temel bir insan hakkı ihlali olduğuna, toplumu derinden yaralayıp zayıflattığına, aile birliğini zedeleyip anne ve çocuk sağlığını bozan son derece önemli bir halk sağlığı sorunu olduğuna, kadına yönelik şiddetin katı töre, gelenek gibi hiçbir gerekçe ile asla meşrulaştırılamayacağına inanıyoruz. Hayat arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, annemiz, geleceğimizi emanet ettiğimiz evlatlarımız. Kadınlar bu toplumun yarısını oluşturan erkeklerle aynı haklara sahip bireylerdir. Bu nedenle kadına yönelik şiddete ortak olmayacağız, seyirci kalmayacağız.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Nusret Çoban, kadına şiddete karşı olduklarını ifade ederek şiddetin durması için imza kampanyası ile destek verdiklerini belirtti.
Biz de şiddete karşıyız. Özellikle gençlerimizin çoğu da bekar olduğu için önce bu konuyu iyi kavramaları gerekiyor. Gerçekten hanımların kadrini ve kıymetini bilmemiz gerekiyor. Cennet annelerin ayağı altında olduğuna göre kadınlarımızın bu ulviliğini hepimizin kavramamız gerekiyor. Onun için biz gençlerle beraber böyle bir günde hem basın kanalıyla görünmek istedik. İnşallah iyi olur, güzel olur, hoş olur diye söyleyeyim. Özgecan kardeşimizi de burada rahmetle anıyoruz. Rabbim yerine cennet nur etsin. Gerçekten kadına karşı yapılan bu şiddeti hepimiz karşıyız, onaylamıyoruz. Karşı olduğumuzu belirtmek için de imzaya döktürdük. İnşallah 2000'e yakın da imza oluşturacağımızı tahmin ediyoruz.
Peygamber Efendimizin kadına verdiği değeri her ortamda anlattıklarını aktaran AK Parti Elazığ Gençlik Kolları Başkanı Murat Öz, bundan sonraki süreçte kadına şiddetle karşılaşmamayı temenni etti.
Bulunduğumuz her ortamda da Peygamber Efendimizin hadislerinden, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden kadına verilen değeri hep anlatmaya çalışıyoruz. Ben geçen bir istatistik okudum. Özellikle son 10 yıla bakıldığı zaman, yani AK Parti hükümeti döneminde %28'lerden kadına şiddet %10'lara gerilemiş. Ama tabii bu rakamın hiç olmaması bizim temennimiz. Biz bugün de bu kampanya ile kadına verdiğimiz değeri bir kez daha göstermek istiyoruz. Sizden de tabii bu canlı yayın aracılığıyla Bütün annelerimizin ellerinden öpüyoruz.
Temayül yoklamasının ardından imza kampanyası da tamamlandı. Temayül yoklaması nedeniyle Elazığ'da bulunan İstanbul Milletvekili Ahmet Baha Öğütken, Elazığ'ın kampanyaya büyük bir destek verdiğini ifade ederek imza kağıtlarını Ankara'ya götüreceğini söyledi.
Kadına yönelik şiddet mücadelesinde biz de varız imza kampanyasında Elazığ gerçekten son derece önemli bir imza attı tüm şehir olarak. Evet. Buraya gelen tüm arkadaşlarımız, aday adaylarımız ve teşkilat mensuplarımız, misafirlerimiz biz kadına şiddete karşı izlediler ve imzaladılar. Kameraların önünde şöyle bir imzaları da göstermek istiyorum. Evet.
Bayağı da bir imza gitmiş.
Evet. Evet, evet.
Seçim.
Bunları da Ankara'ya genel merkezimize, kadınlar kolumuza götürüyoruz.